Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaş fırlatma oyunundayız. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımı fırlatacağım. Ee, bir arkadaş Yiğit diyor. Bir arkadaş fırlat diyor arkadaşlar. Bugün böyle bir oyundayız. Arkadaşlar ilk defa touch böyle tıklama bir oyununda tıklıyoruz galiba. Full tıklı yok. Tıklama değilmiş arkadaşlar. Etraftan güç topluyoruz. Pet açıyoruz. Ee, ondan sonra cart curt şeyler var işte. Ee, dünya bir var. Dünya iki var. Dünya üç var. <laughs> Yani bayağı bir şeyler var arkadaşlar anladığınız kadarıyla. Evet, friend. <laughs> Şimdi benim arkadaşım olarak ne var acaba? Benim arkadaşım olarak neyi taksak? Zaten tek bir arkadaşım var şu anda. O da Özgü olacak. <laughs> Tam orada şaka yaptım yani. Ee, ben bunu neden seçemiyorum? Hepsini seç. Yok, sadece sen dur. Bunları seçmeyeceğim. Şunu seçeceğim. He. Ee, tamam. Hepsinin seçimini kaldır. Tamam abi. Ee, neyse dur bakayım. Throw diyeceğim. Throw. Bak şimdi fırlatıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Throw. Ee, şu anda fırlattık abi. Bir arkadaş Yiğit diyor. Fırlattık abi. Ee, nereye geldik? Kaç bin la bu? yüz, yüz on iki bine falan geldik arkadaşlar. Tamam, hemen şunları topluyoruz abi. Özge geldi. Ee, kusura bakma Özge. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Sen de belki böyle video çekersen beni koyabilirsin he. Sıkıntı yok. Ee, şimdi şunları hemen sat, satın al diyor. Alalım şöyle yerlerden. Topla topla topla. Yıldız falan var. Hadi bakalım şu hemen al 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 şunları al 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 al, al abi. Orası da like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi yüz kırk abone olduk ya. Daha yüz elliye geliyoruz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani neredeyse bir iki haftada bir e, kaç abone oluyor? yetmiş seksen abone geldi yani. Vallahi şu aralar aboneler su gibi akıyor yemin ederim. Tabi bunlar sadece sizin için de değil. Ben de bayağı uğraşıyorum videolar artık. Şöyle bir Özge'yi fırlatıyoruz derken abi e, hiç iyi şeyler olmadı. Evet. Enerjik görev tamamlanmış arkadaşlar. Tamam. Ee, şimdi nereden yapacağız? Buraya etraftan ilk önce şu yıldızları falan toplamam gerekiyor. Bir sen bir yıl... Abi görev nerede ya? Görev nerede? Onu göremiyorum ben. Görev. Dur bakayım, neyse dur dur. Evcil hayvan fren takas günlük. Aa al diyor. Şuna bir ödül varmış. Aa iki x enerji, tamam eyvallah. Şimdi şunu şu görevlerden mi kapatacağız? Evet kapattık, tamam. Ben bir pet açmak istiyorum. Açacağım. Allah dur lan. Şunu açacağım abi, aç. Hadi bakalım ne verecek arkadaşlar? Sizce ne verecek? Bence güzel bir şey verecek. Aa yani fena değil arkadaşlar. Tamam, ilk başlarda bunlar iyidir yani, şu anlık fena değil. Kötü ama yani neyse. Aa tavşan yok, iyi değil bu. Bir daha açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Full paramı harcayacağım bakalım. Ee, tavşan geldi. Tamam abi. Vallahi bir önce biz bu arada güzel bir şey çıkarmış. Aa kedi geldi arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar da Pet Simulator şey petlerine benziyor arkadaşlar.
Tavşan geldi yine. Tamam arkadaşlar, yani hemen hemen anladık. Ee, şimdi buradan nereden yapıyoruz? Evcil hayvanlar. En iyi takın dedim. E, oha oğlum bize dört nokta dokuz binlik pet vermiş ya oğlum, bizim neden haberimiz yok böyle bir şeyden? <laughs> Ha çok iyi abi, tamam. Vallahi bu sefer çok iyi olacak arkadaşlar. Herhalde ya, herhalde diyorum çünkü olmayabilir de. Arkadaşlar bismillah, oy Özge öldü bu sefer. <laughs> Çok komik abi. Tamam bak şimdi nereye geldik? iki buçuk K'ya gel, yok. iki nokta sıfır beş K, yani iki K diyebiliriz. Yani neyse şuradan gelelim hemen. Şunları toplayalım arkadaşlar. Bunlar önemli çünkü şu anda. Ve bu arada bizim kırk dokuz binlik petimiz varmış. Yani ne zaman verdi gerçekten hiçbir fikrim yok ama vermiş arkadaşlar. Sorgulamaya gerek yok. Hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Bu arada arada söyleyeyim. <laughs> Tamam hemen toplayalım. Bu arada arkadaşlar Discord haberi yalanmış lan. Harbiden yalanmış. <laughs> Değişik yani. Bu ülkede yaşamak. Şöyle hemen şunları toplayalım. Şöyle hemen topla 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 topla. Hepsini topluyoruz. Şöyle. Şurada da var abi. Roketin altında yıldızın ne işi var? Neyse alalım. Tamam. Aa burada ne var lan? Ha V I P bölge ya abi, tamam tamam. Hep bu oyunda V I P satın alsan ne olur ya. Sanki hep böyle bir oyun oynayacağım da neyse. Şimdi arkadaşlar şunları satın alalım. Tamam. Şunları da aldıktan sonra artık bir daha gidip atabiliriz. Konuşamadım yine. <laughs> Şimdi throw dedim. Fırlattım. Bismillah abi. Bu sefer gerçekten berbat. Yani çok kötü gitti yani. Öldü direkt. Bakayım. iki nokta sekiz K. Aa çok iyi lan. iki nokta sekiz bin. Tamam. Bir sonraki pet açmak istiyorum. Ee, hangisi paramı yetiyorsa. Aa bu geldi. Bakın bundan bak güzel bir şey çıkar. Yarasa güzeldir. Şundan da bir tane açalım. Açabiliyormuşuz bundan da. Çok iyi abi. Oo epik geldi. Oo yüzde dokuzluk gelmiş arkadaşlar. Çok şanslıyız ha. Tamam abi. Harika. Ortak fena değil abi. Sıra sıra gidiyorum. Aa vallahi bunları da açıyoruz ha. İyi iyi. Sıra dışı arı geldi. Arı arı ha yok iyi değilmiş. <laughs> Sıra dışı geldi de. Aa açamıyoruz. Dur şunu açalım. Aa, para da etmiyor tamam. Şimdi o zaman evcil hayvanlara en iyi taktım. Aa, aynen. Yani ben de öyle düşünmüştüm. Zaten en iyisi fok balığı. Balina. İsmini unuttum. <laughs> Fok balığı, balina. Her şeyi söyledim yemin ederim. Şimdi şunları alalım arkadaşlar. Vallahi çok güzel ya. Çok böyle rahatlatıyor ya. Bunları almak böyle bilmiyorum. Bence güzel bir şey. Bir güzel bir his veriyor insana. Şu hemen alıyoruz arkadaşlar bu arada. Hop bu ne oldu? Intermediate, ha yirmi beş saniyemiz varmış arkadaşlar. O sırada burada her şeyi toplayalım ben de. Şu anda gücümüz iki bin, e, sıfır, iki, iki bin abi konuşamadım. Neyse işte şu anda görüyorsunuz zoom attım oraya abi. Yani o kadar işte abi anlayın. <laughs> Yani benim benden bu kadar abi işte. Şunları toplayalım abi bu arada. Bakın şu an bayağı bir güçlendik galiba arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle şu anda yıldız var bak şu kenarda altı yüz yetmiş iki oldu şu anda, görüyorsunuzdur. Tamam abi. Allah dur lan. Şey mençant yeri falan <laughs> var abi. Troll dedim. Tamam bayağı iyi gider. Of vallahi bu sefer çok iyi gitti. Abi ee, G F L M'de kamyon şoförü yapmıştım ne manyak ya. <laughs> Kamyon şoförü ne ya.
Abi dur bakayım. Ee, oo, bayağı bir şeyler verdi bu arada. Tamam bak bu sefer herhalde bunu açarız. Aç. Aa, abi açamıyorum. Ne kadar da bunu açıyorum da. Anlamadım. Bunu aç. Ha, aç. Korktum ya açamayacağım diye. Tamam abi arı verdi abi. Arı verme işte ya. Bak bir daha arı verirsen burada açamıyorum. O kadar pahalı ki yani. Neyse bir şey demek istemiyorum şimdi. Bayağı pahalı ama yani. Gerçekten. Şunları hemen toplayalım abi. Topla topla topla. Arkadaşlar bu arada bu oyunlar, bu tarz oyunlar da gelsin mi? Yorumlara yazın abi. Mesela e, klik oyunları var. Klik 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 böyle yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz full. Vallahi o zaman ekran bayağı basacağım. Çünkü tık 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 tık. Yani bildiğiniz böyle abi ya üf, önüme V I P çıkıp durma ya. Allah Allah. Dur bakın burada premium falan var. Premium alınca normal Roblox'un sayfasından galiba bir şeyler veriyormuş. Neyse throw dedim. Fırlattım. Hadi bakalım ne verecek acaba, çok merak <laughs> ediyorum. Ne kadar gidecek? Bayağı bir gitti bu arada. dört nokta beş ee, o altı nokta üç gitti. Vay iyi iyi. Çok iyi. Hmm, yirmi yedi mi? Of of of. yirmi yedi Rafa Silva. <laughs> Tamam. Her neyse her neyse. Bu arada kırk dokuz Robux'a çok güzel bir mitik. Abicim. Bu bir dakika, bu kaç? Bir şey söyleyeceğim. Bu kaç abi? otuz. Ha tamam o zaman dur. Ben birazcık daha şu anda bir daha bir kere daha atacağım. Durun abi. Şunları topla abi. Topla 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 topla. Şunları topla. Tamam şimdi bir daha gideceğim abi. Abi çok güzel. Lezzetli gözüktüler. Şunların hepsini toplayalım abi şimdilik. Hop tamam. Şimdi birazcık daha fazla giderim. altı nokta üç K gitmiştik bir öncekinde. Bakalım şimdi ne kadar gideceğiz. Şöyle topla topla. Tamam arkadaşlar birazdan en pahalı bu bölgedeki pet açacağız bu arada. İnşallah oradan çok güzel bir pet gelir. Throw dedim arkadaşlar, fırlattım. Ha bakalım bu sefer tamam geçti geçti. Direkt geçti ya, hatta direkt geçer. Geçer mi? Geçti geçti tamam, çok kolay geçti. Hatta yedi K sekiz K'ya gelir mi? Gelir ha. Aa gelmedi lan. Neyse tamam bayağı bir gitti en azından olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidip ben en pahalı pet açıyorum abi. Allah konuşamadım ya, ben neden bugün şey yapıyorum. Lütfen hayır diyor. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Kusura bakma. Aa slime geldi. Dur bakayım abi, en beteriymiş ya. Bakayım belki en iyi takım dedim. Oha slime. Oo çok iyi lan. Slime geldi. Slime şu anda en iyisi bizde. Bakayım. Şu an ne kadar fırlattık da abi çok kötü fırlattık lan. Psikopat gibi fırlattık. Tam geçtik. Oğlum var ya slime o kadar bize güç yarattı ki on bin ya. Ana arkadaşlar bu bölge on binlik bir şey. Biz, biz bitirdik abi. <laughs> Ha ben ne anladım lan bu işten. Vallahi arkadaşlar ilk bölümde bayağı bir geldik. O zaman şunları da toplayalım. Son pek son, son, son kez bir fır, fırlatalım abi. Ben bugün yine konuşamıyorum ya. Ee, ta, takas isteği. Abi yok eyvallah, ben istemiyorum şu anda takas falan. Şunları hemen toplayalım arkadaşlar. Belki birazcık birazdan ikinci tur falan da atabiliriz. Bilmiyorum. Yapar mıyım da yapamam büyük ihtimalle yani. Şöyle topla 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 topla.
Tamam, bari bu videoda şu şunu açalım bakalım. Belki bundan şu bir nokta beşlik çıkarsa çok güzel epik olur yani. bir nokta beşlik çıkar mı? Oo, epic slime geldi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Aa, açamıyoruz ya. Abi sen de bir git ya valla. Evcil hayvanlar dedim. En iyisini tak dedim ve abi atıyoruz. bir, iki, üç. Bismillah arkadaşlar. Şu anda e, iki tur ata yok atamayız da iki tur yani. Bayağı bir gider yine de. Hop bayağı bir gitti abi. on üç bin, on dört bin, on beş bin. Aa, on beş bin tamam, tam on beş binle. Ee, tamam çok iyi abi. Çok iyi. doksan dört bin geldi. Bir son defa açıyorum arka. Lan dur bir ya sen de. Şunları açalım bir bakayım. Full parayı harcayacağım. Yükseltme Rare Slime. Nasıl bir Rare Slime? Fena değil arkadaşlar. Tamam. Aa, dur bakayım, dur dur dur. Bir daha açtık. Tamam. Sıra dışı slime. Bu galiba slime paketiymiş arkadaşlar. Evcil hayvanlardan en iyisini takayım. Tamam arkadaşlar. O zaman ilk bölümün sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.